Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin'de gece saatlerinde önemli bir yükseliş geldi. otuz beş bin dolar fiyat bandına kadar ulaşması yatırımcıları heyecanlandı. Kripto boğası başladı diyebiliriz. Önemli adımlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Giderek artan önemli gelişmeler de karşımıza çıkıyor. Bu gelişmeler tabii ki detaylarını bu videoda inceleyeceğiz. Luna Classic, U S T Classic, Bitcoin, S E C E T F, Bitcoin E T F üzerindeki gelişmelerin bütün detayları bu videoda olacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizler için özel video içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için fazlasıyla önemli. Luna Classic fiyatları dört sıfır altmış bir bandına kadar ulaştı arkadaşlar. Bu yükselişin sebebi tabii ki Bitcoin'deki boğa yükselişinin adımları söyleyebiliriz. Hala yükselişin devam edeceğine inanıyoruz. Çünkü gündemimizde, gündemimizde olan sekiz yüz milyon U S T Classic kara listeye alınma gündemi var ve ciddi oranda arz azalması ile birlikte fiyatlara pozitif etki etmesi bekleniliyor. Do Kwon gelişmelerinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Tabii ki söylentilerden ibaret olsa da bu konudaki net haberler oldukça da yine sizlere aktarmaya, sunmaya çalışacağım. U S T Classic fiyatlarına da baktığımızda son zamanlardaki zirveye oynayarak sıfır nokta on bir dolar, sıfır nokta on iki dolarlara kadar yükselmiş durumda. yüzde beşlik neredeyse bir fiyat artışı ve yüzde ellilik neredeyse bir hacim artışı yatırımcılarını heyecanlandırıyor. Yukarı yönlü hareketlerin geleceğinin habercisi olabilir diyebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin fiyat bandı otuz beş bin bandına kadar yükseldi. Son zamanlarda neredeyse bir haftalık süreç içerisinde fiyat bandının ciddi oranlarda yükseldiğini görüyoruz. yirmi altı bin bantlarından otuz beş bin bantlarına kadar neredeyse on bin dolarlık bir fiyat bandı üzerine koyarak yükselmiş durumda. Tabii ki bu yükselişin sebeplerinden bir tanesi önceki zamanlarda fake olarak söylenen S E C Bitcoin E T F adımları. Bu konuda arkadaşlar gelişmeler yaşanmaya devam etti ve fiyatlarda yükselişin zaman zaman geldiğini gördük ve otuz beş bin bandına ulaşması ciddi anlamda kritik adımların kırılması ve artık yukarı yönlü hareketlerin bizlerin karşısına çıkacağının habercisi olduğunu söyleyebiliriz. Ki Luna Classic'e de baktığımızda zaten Luna Classic'te ikinci dalgaya çok az bir zaman kaldığını ve yükselişin neredeyse on x değerinde olabileceğini bile düşünen belirli grup kişiler bulunmuş durumda arkadaşlar ve Luna Classic yatırımcıları da bu konuda ciddi anlamda heyecanlanmış durumda ve bu yükselişin nedenine baktığımızda BlackRock E T F alım satım için listelendiği karşımıza çıkıyor ve Bitcoin'in ciddi oranda yükseldiğini görebiliyoruz ve uzman Eric Balchunus'a göre bir onay işaretinin ufukta göründüğü anlamına geliyor ve Bitcoin E T F onayının çok yakında karşımıza çıkarak S E C tarafından onaylanması gereken bir adım olacağını ve iki bin yirmi üçte şu ana kadar yeni bir yüksek fiyata geldiğini bizlerin karşısına çıkarmış durumda. Artık I B T C koduyla E T F'nin resmi olarak tanındığı anlamına geliyor ve e, BlackRock'un bir kayan yazı, bir D T C C listesi ve başlangıç dolar değeri ekledi, birçok kutucuk işaretleniyor diyerekten de karşımıza çıkan gelişmeler yaşanmış durumda.
Baktığımız zaman da arkadaşlar burada BlackRock'un iShares Bitcoin Trust'u D T C C'de e, yayınladığının, listelendiğinin haberleri bizlerin karşısına çıkıyor ve ekstra olarak da hızlı bir şekilde şöyle sizlere gösterelim. Fiyat artışının ne kadar etkili olduğunu ve bizlerin karşısına ne kadar neler pozitiflikler çıkardığını burada zaten görebiliyoruz. iShares Bitcoin T R olarak yayınlandığını burada görebiliyoruz. Bu da bizler için ciddi anlamda önemli ve yükselişin yavaş yavaş başlayarak boğa piyasasında adımı giderek pozitif atmaya devam ettiğimizin göstergesi olduğunu da belirtelim. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.